Yar adıyla başlayayım sözüme, gülsüz bağda bülbül ötmez kurbanım. Sözü önce söyleyeyim özüme, yoksa kalpten kalbe gitmez kurbanım. Sen senin olmazsan dertlerin biter. Varını yoğunu mürşidine ver. Ustanın elinde kütük ol yeter. Teslim olan zarar etmez kurban. Güvenme kendine ben oldum diye. Pişenler hamım der. Bir düşün niye? Tövbe lazım ettiğimiz tövbeye. Bir tövbeyle bu iş bitmez kurban. İltifat beklemek, kırılmak nedir? O kapıdan kovsa sen bacadan gir. Ha sevmiş, ha dövmüş. İkisi de bir. Sevmese kaşını çatmaz kurbanım. Hizmet yoksa himmet olmaz. Bu kesin. Hem hizmet nimettir, böyle bilesin. Gayret et, gönle gir. Benimdir desin, sultan kölesini atmaz kurban. Yap dediğini yap emrine göre. Bu iş bensiz olmaz deme boş yere. O eli tutmuşsa insan bir kere, nefsini hesaba katmaz kurban. Çalış nasibini al dünyadan yana. Ama sanma dünya yar olur sana. Ahiret parası lazım insana. Güneş hep batıdan batmaz kurbanım. Günahtı, sevaptı, bunlar boş hesap. Her neyi yaparsan Allah için yap. Avamın işidir bu.